Medya Derneği ve İstanbul Şehir Üniversitesi İletişim Fakültesi basın sektöründe kalifiye elemanlar yetiştirmek için Medya Okulu kurdu. Çeşitli gazeteciler ve medya yöneticilerinin girişimleriyle kurulan okul on altı Nisan'da eğitime başlayacak.
Gazeteciler ve medya yöneticilerinin girişimleriyle kurulan okul on altı Nisan'da eğitime başlayacak. Geleneksel muhabirlikten yeni medya editörlüğüne adlı eğitim programında Türkiye'nin önde gelen gazetecileri ve medya yöneticileri de derslere girecek.
Biz Medya Derneği olarak e, medyaya giren arkadaşların donanımlı olmasına e, çok önem veriyoruz. Bizim iletişim fakültelerinden en büyük farkımız, bir kere bizimki çok kısa bir program. Hani bir böyle e, gazetecilikle tanışma programı. E, fakat çok e, konsantre bir program. E, yedi hafta sürüyor. E, sektördeki e, işinin uzmanı gazetecilere kendi branşlarında konularını anlattırıyoruz. İşte kimi Ankara gazeteciliğini anlatıyor, kimi yayın yönetmenliğini anlatıyor, kimi karikatür çizmesini anlatıyor. Böyle herkes kendi mesleğini ve nasıl yapıldığını anlıyor. İlla her gelen karikatürist veya Ankara muhabiri olacak demek değil. En azından girdiği sektörde Ankara muhabiri veya karikatürist veya sayfa sekreteri ne yapıyor? O konuda bilgiyle girecek.
Medyadaki değişimi anlamak, haberciliğin temellerini kavramak, gazete, televizyon, radyo ve internet yayıncılığının işleyişini öğrenmek, yeni medya araçlarını tanımak ve basın özgürlüğüyle medya eğitimi konularında bilgilenmek isteyenlerin başvurabileceği programa eksiksiz katılanlara sertifika verilecek.
Üniversiteyi bitirmekte olan farklı disiplinlerden olabilir. İlla iletişim fakültesi de gerekmiyor. Gazeteci olmak isteyen, medyaya girmek isteyen arkadaşlara bir altyapı vermek. Yani gazetecilik nedir, muhabirlik nedir, televizyonculuk nedir, sayfa, sayfa tasarımcısı ne yapıyor, işte röportajcı ne yapıyor, bütün bunları anlatıp hani bir e, ben bu mesleğe gireyim mi girmeyeyim mi diye karar vermesine yardımcı oluyor. İki, girmek için daha bir e, donanım sağlıyor. Ayrıca tabii network sağlıyor. Bir sürü gazeteciyle tanışıyor.
Kısa bir ara şimdi saat başında yeniden görüşmek.